Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlemimiz bakır büyüsü işlemidir. Eğer ki birisi bakırlarla kendine aşık etmek için işlem yaptıysa bu işlemi bozmak için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.